Cömertlik en güzel mücevherdir. Nureddin Üsküdari Hazretleri Nakşibendi büyüklerindendir. Şifai Şerif Şerhi, Şitab Muhtasarı en meşhur eserlerindendir. 1182, miladi 1768 de hacca gitti. Dönüşte Medine'de vefat ederek Baki kabristanına defnolundu. Şifai Şerif Şerhi kitabında şöyle nakleder. Eshab-ı Kiram'dan Übey bin Kab, radıyallahu an, diyor ki, Resulullah'ın aleyhisselam yanında oturuyordum. Bir köylü geldi. Kardeşinin ağır hasta olduğunu söyledi. Peygamber Efendimiz, hastalığı nedir? buyurdu. O köylü, cin çarpması, dedi. Peygamberimiz aleyhisselam, kardeşini buraya getir, buyurdu. Kardeşi gelip oturdu. Resulullah Efendimiz, hastaya şu ayetleri okudu. Hasta hemen iyi olup, kalktı. Hastaya okunan ayetler şunlardır. Birinci. Fatiha suresi, 2. Bekara suresi başından 4 ayet, ayrıca 163. ve 164. ayetleri, Ayet-el-Kürsi, yine bu surenin son 3 ayeti 284-285-286, ila 3. Ali İmran suresinin 18. ayeti, 4. Araf suresinin 54. ayeti, 5. Müminun suresinin 116 ayeti, 6. Cin suresinin 3. ayeti, 7. Saffat suresinin başından 10 ayet. 8. Haş suresinin sonundaki 3 ayet 9. İhlas suresi 10. Felak suresi 11. Nas suresidir. Nureddin Üsküdari Hazretleri sohbetlerinde buyurdu ki, kendi nefsinden razı olan aldanmıştır. Ona güvenen, marur ve yolunu şaşırmıştır gerçek dost, ayıbını görüp nasihat eden, viyabında seni koruyan ve seni kendisine tercih edendir. Ahmaklık. Her şeyi fuzuliymiş gibi hiçe saymak ve cahil insanlarla arkadaşlık kurmaktır. Allah için dost olan, kişiye doğru yolu gösteren, fesattan uzaklaştıran ve ibadetlerinde yardımcı olandır. İlim, maldan daha hayırlıdır, ilim seni, sen de malı korursun. Fazilet çok mal ve büyük işlerle değil, güzel kemaliyet ve hayırlı işlerle olur. Takva sahibi kişilerin nefsleri tok, şehvetleri ölü olup, güler yüzlü, hazin kalbilidirler. İslamiyet, teslimiyettir. Teslimiyet, yakindir. Yakin, tasliktir. Tasdik, ikrardır, ikrar, edadır, yerine getirmektir. Eda ise ameldir. Fazilet, en iyi maldır. Cömertlik, en güzel mücevherdir. Akıl en güzel ziynettir. İlim en şerefli meziyettir. Adalet, halkın dirliği ve düzeni, idarecilerin süsü ve güzelliğidir. Akıllı kimse, dilini kötü söz ve gıybetten koruyan mümin. Kalbini şek ve şüpheden temizleyendir. İyilikle emretmek, insanların en faziletli amelleridir. 30 Mayıs 2020 Türkiye Gazetesi, bizim sayfa, Vehbi Tülek.